Her kültürde kutsallar vardır. Bazen bir eşyadır bu, bazen de bir yapı veya dağ, göl, orman gibi doğal oluşumlar. Kimi zaman da şehrin tamamıdır kutsal olan, Urfa gibi. Bereketli Hilal adı verilen yerde kurulan, Peygamberler Şehri, Mozaikler Şehri gibi isimlerle anılan Urfa, camileri, mağaraları, gelenekleri ve müzelere sığmayan tarihi eserleriyle Türkiye'nin en önemli şehirlerinden. Kurtuluş Savaşı sırasında gösterdiği kahramanlık nedeniyle şanlı unvanına layık görülen Urfa, bu unvanı sonuna kadar hak ediyor. Türkiye'nin en çok arkeolojik kazı yapılan şehri Şanlıurfa'daki çalışmalar, burada insan yaşamının başlangıcının 11.000 yıl önceye dayandığını ortaya koyuyor. Balıklı Göl'den çıkarılan ve bugün Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen Balıklı Göl heykeli, dünyanın bilinen en eski heykeli ve gerçek insan boyutunda yontulmuş ilk eseri olma özelliği taşıyor. Balıklı Göl ise özellikle inanç turizmi açısından her yıl binlerce turisti ağırlıyor. Gölle ilgili anlatıla gelen yaygın bir efsaneye göre Kral Nemrut putlara tapmadığı gerekçesiyle Hazreti İbrahim'i yaktırmak ister. Dev bir ateş yaktırır ve onu yüksek bir yerden ateşe mancınıkla attırır. Ancak Hazreti İbrahim'in düştüğü yerde ateş suya dönüşür, odunlar da balığa. Hazreti İbrahim'in düştüğü yerde oluşan göle Halilürrahman Gölü adı veriliyor. Yanındaki Ayn Zeliha Gölü ise adını Nemrut'un kızı Zeliha'dan alıyor. Efsaneye göre bu göl Hazreti İbrahim'in ateşe atılmasına çok üzülen Zeliha'nın döktüğü gözyaşlarıyla oluştu. Halilürrahman ve Ayn Zeliha adlı iki göllerinden oluşan suyuyla, balıklarıyla, çevresindeki yapılarla onlarca efsaneye yazdıran Balıklı Göl, 1965 yılında PTT'nin bastırdığı pula da konu edilmiş.